Aynen Aylin. Bir an önce çözülmesi lazım artık. Sen de sıkıştır istersen laboratuvardakileri. Arda'yı bırakma.
Elde telsiz bir de polisiz diye çıkıyorlar milletin karşısına.
Polise çatacak yer arıyor zaten millet.
Tamam Aylin.
Neymiş abi?
Takipteler. Arda parmak izinin peşinde. Laboratuvarda. Aylin de Mobese ile konuşmuş. Haber bekliyor. Leyla.
Efendim.
İyi misin sen?
İyiyim.
Değilsin.
Allah Allah, benden iyi mi bileceksin nasıl olduğumu?
Senden iyi bilmeme imkan yok. Ama karşımdaki Leyla hiç iyi gözükmüyor.
Karşıdan baktığın için olmasın.
Bu ekipte biz her zaman birbirimizin yanında oluruz. Karşısında değil. Her zaman kollarız birbirimizi. Gördüğümüzü söyleriz. Ben de şimdi sana gördüğümü söylüyorum. İyi değilsin. İyi ol.
Sağ ol.
Merkeze durumu bildir. Gerisi bizde.
Tamam komiserim. Tamam. Merkez kırk beş kırk üç. Merkez kırk beş kırk üç.
Çok iyiydin.
Sağ ol.
Eve mi?
Merkeze. Bir sürü evrak işi var.
Peki. Kolay gelsin.
Ne oldu kızım sana? Canavar mı girdi içine?
Yo. Başımın çaresine baktım sadece. İyi ol dediler, iyi oldum.
Ne işimiz var barda kızım ya? Canımız çıkmadı mı bütün gün? Gidip evimize dinlenelim.
Gidemeyeceğim eve Muzo. Kafa dağıtmam lazım. Niye anlamıyorsun?
Murat yüzünden mi?
Ondan bundan. Ya ne fark eder? Geliyor musun, gelmiyor musun? Bak gelmem dersen bozulmam bak valla.
Üf. İyi tamam. Çok kalmayız ama ona göre.
En fazla iki saat.
İyi yürü.
Ah, bir dakika.
Dikkat et dur. Tamam kapatırsın sonra hadi.
İyi olmadı mı geldiğimiz? Kafa dağıtmadık mı? Bak burayı unutma.
Çok iyi dağıttık, çok iyi oldu.
Bak burayı.
Leyla yavaş.
İyi misiniz?
Senin ne işin var burada Murat?
Devriyedeydim. Ee, bir uğrayayım dedim.
Sen haber verdin değil mi?
Ya benim telefonum şarjda kaldı. Geliyorum hemen. Sana emanet.
Muzo sen var ya.
Leyla.
Tamam iyiyim. Tamam.
Olsun. Sen yine de tutun istersen. Ha?
Bilerek mi yapıyorsun?
Neyi?
Ne demişsin öyle haline?
Ne demişim?
Duymamış olayım demişsin.
O mesele.
O mesele tabii. Başka meselemiz mi var?
Yok mu?
Yok. Sen duymayınca ben söylememiş olmuyorum ki. Hadi ben söylemeyi geçtim. Senden hoşlanmamış olmuyorum ki ben.
Ee, uzatmayalım.
Uzatacağım. Sen de beni dinleyeceksin. Dinleyeceksin, tamam mı? Saçmalıyorum değil mi? Yarın yine utanacağım. Yine yüzüne bakamayacağım. Ama ne yapayım? Söylemem lazım Murat. İçimde tutamam, söylemem lazım. Anladın mı beni?
Söyle peki.
Bak, kaybetmişsin sen. En sevdiğini kaybetmişsin. Yaralısın. Anlıyorum ben seni. Ama bitti mi yani? Hayat bitti mi? Bundan sonra başkası olmayacak mı hiç? Sen hiç başkasına bakmayacak mısın?
Son kez bunu konuşuyorum, tamam mı?
Tamam, dinliyorum.
Ben bir kez sevdim. Çok sevdim. Kavga dövüş, düşe kalka. Biz Zeynep'le hayat gibi işte. Kanaya kanaya sevdik birbirimizi. Aile olduk. Ayrı olduk. Çocuğumuz oldu. Ne varsa yaşadık. Ölümü de yaşadık. O gitti, ben kaldım. Kaldım dediysem işte. Lafın gelişi. Leyla, benden artık başkasına hayır gelmez. Anladın mı beni?
Hı hı, anladım.
Leyla, Leyla, emin misin anladığına?
Salak değilim herhalde. Yani o kadar salak değilim. Muzo,
Buradayım tamam. Hadi.
hadi gidelim.
Gidelim.
Ben bırakayım sizi.
Gelmesen daha iyi. Hallederim ben. Gel.
Duydun mu dediklerimizi o? Ya
Duydum. Bırak artık şu adamın yakasını. Daha fazla rezil etme kendini.
bir kere sevdim dedi. Ya insan sadece bir kere mi sever hayatında Muzo?
Of.
Şurada çalışmıyor.